Como dijo el míster, mañana va a ser un partido muy importante.
Herkese. Hocamın da söylediği gibi yarın çok önemli bir maçımız var.
Tenemos un sueño, un deseo de seguir ganando en Champions League, de pasar a la siguiente fase.
Bir hayalimiz var, bir isteğimiz var burada. Şampiyonlar Ligi'nde kazanmaya devam etme ve bir sonraki faza geçme.
Hicimos un gran inicio.
İyi bir başlangıç yaptık şu anda.
Después de la primera derrota pudimos revertir esta situación para ganar, conseguir tres victorias seguidas, tres partidos importantes y el de mañana seguramente va a ser uno más.
İlk maçtan sonra, kaybettikten sonra iyi bir dönüş yaptık ve kazanmaya başladık. 3 maç üst üste 3 önemli galibiyet. Yarın da bir tane daha olmasına inanıyoruz.
Seguir con esta racha positiva.
Bu pozitif seriyi devam etmek istiyoruz.
Como dijo antes, hay muchos jugadores que están fuera, pero seguramente los jugadores que tengan minutos y la posibilidad de jugar van a estar preparados para.
Söylediğimiz gibi birçok oyuncu var şu anda kadro dışında kalacak ama yine de dakika kazanan her oyuncu hazır olacaktır ve elinden gelen her şeyi takımı için yapacaktır.
Yo hablo de las críticas porque es lo que se habla, entiendo las reglas del juego, entiendo que para
Evet, eleştirilerden bahsettim çünkü yani konuşmak da birazcık oyunun parçası belki bazı durumlarda.
el equipo soy un jugador importante, soy el capitán del equipo y tengo que estar siempre al 100%, pero por eso fue mi respuesta a lo que se habló durante todo este tiempo.
Takım içinde önemli bir oyuncu olduğumu biliyorum, kaptan olduğunu biliyorum tabii ki de. %100 her zaman olmak isterim. O yüzden bir cevap verme durumunda oldum. Yani orada konuşulanlar hakkında bu süreç içerisinde.
Obviamente tuve una lesión grave, ya lo sabemos, pero hace 5 meses volví a entrenar, 4 o 5 meses estoy con el equipo, estoy día a día entrenando de la mejor manera y no sé, no te podría decir qué porcentaje estoy.
Tabii ki ciddi bir sakatlık geçirdim, bunu biliyorduk. Ama 5 ay oldu yaklaşık döneli. 4-5 ay takımla birlikteyim. Ve her gün en iyi şekilde çalışmamı sürdürüyorum. Yani tam olarak bilmiyorum hangi yüzdede olduğumu.
Creo que en mis últimos 10 años nunca, nunca pude jugar al 100%.
Yani son 10 senemde hiçbir zaman %100'ümde olmadım bence.
En Galatasaray lo demostré en estos años que he jugado con lesiones, he jugado con molestias, he jugado con desgarro, con un tobillo roto y siempre di lo mejor de mí en cada partido y cada año estuve aquí.
Yani Galatasaray'da da gösterdiğim şey hep sakatlıklarla oynadığım, rahatsızlıklarla oynadığımı, bir topum kırılsa bileğimde bir sıkıntı oluyor. Onlarla da iğneli bir şekilde oynadım. Ve her maçta da her sene de bu tarz sıkıntılarım olduğu zaman bile oynamaya devam ettim.
Entonces, no sabría decirte cuál sería mi 100% o mi 70% o 50%.
O yüzden yani size ne derim bilemedim. Yani %100'üm nasıl olur veya %50'm veya %70'im.
Doy lo mejor de mí en cada entrenamiento.
Her antrenmanda elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum.
Jugamos cada 3 días, es una exigencia muy, muy grande.
3 günde bir maç yapıyoruz. Bu çok yüksek seviye bir mücadele demek.
Por eso también tenemos muchos jugadores lesionados y es lo que hoy en día nos tenemos que adaptar.
Tabii ki de birçok oyuncumuzun sakatlanmasının sebeplerinden biri budur mutlaka.
Cada jugador intenta dar lo mejor de sí mismo y
Bugün adapte olmamız gerekiyor. Her oyuncu kendinin elinden gelen en iyisini yapmaya çalışmalı
estando preparado en cada partido y en cada entrenamiento.
ve hazır olmalı her maç için, her antrenman için.